Global emperyalizm serimizin geçen bölümünde topraklarını hızlıca genişleten Kanada ekibi Toronto FC'ye La Liga'dan Las Palmas dur demişti. Ardından Afrika'da sakin sakin bekleyen Bodrumspor'un topraklarına gözünü dikmişti. Ve şimdi hepimizin bir haftadır beklediği an geldi. Olympiakos'u deviren bu Bodrum kadrosu şimdi de Las Palmas'ı yenebilir mi? Hızlı simüle et diyoruz. Ve kazanan Bodrumspor, Enes Örüce, Gökdeniz Bayraktar. O iki oyuncunun golleri Las Palmas'ın 6'da 6 yapmasına engel oluyor. Ve Bodrumspor toprağını ayıp olacak ama hayvan gibi <laughs> genişletiyor. Bodrum adeta destan yazıyor arkadaşlar. Son savundukları yere koymanın daha mantıklı olacağını düşünüyorum belki logoların. O yüzden burada kalsalar hiç fena olmaz. Hani aslında yeni toprakların ortasına götürelim falan diyordum da bazen toprağın ortasını da kestirmesi zor oluyor. O yüzden en basiti böyle. Ordu olarak düşünürsek Las Palmas geldi buralara. Bodrum'a saldırdı. Bodrum'da onları buradan Atlantik'e döktü bu kez. 83'lük Emil Forsberg şimdi Bodrumspor'a geçiyor. Ve sıra yeniden Bodrum'a geldiği için de onların da aksiyon sayısı 6 oldu. Şimdi 6 maçta ciddi bir rakam. İkinci maçları için Güneydoğu geldi. Tamamen şans bu arada arkadaşlar. Hani Türk bir takım oldukları için kayırma falan yapmıyorum. Neyse o. Burada Senegal'e ele geçiriyorlar. Bu yüzden de şimdi artı 3'lük bonus defans oyuncusuna, yani Ayeti'ye gidiyor. Şimdi kısaca aksiyonu böleceğim çünkü Football Team Game'den bahsetmek istiyorum. Daha önce görmediyseniz Football Team Game oynanışı bedava olan bir futbol menajerlik oyunu arkadaşlar. Bu da benim oyuncum. Bu da benim takımım. Takımımın kadrosu. Sonrasından birden canlanan bu takıma 9-0 yenildik. O yüzden bugün de günlük görevi tamamlayarak oyuncumu geliştirmeye çalışacağım. 5 iş tamamla diyor. Bu aralar enerji seviyem oldukça düşük. O yüzden şöyle düşük enerjili işler tamamlamaya çalışacağım. Top toplayıcı çocuk oluyoruz. Eğer bu görevi tamamlarsak bugünün ödül çok iyiymiş. Rastgele bir efsanevi kart alacağız. Bir kart paketi alacağız. Tüm işlerimi tamamladım. Paketler kısmına geliyoruz. Kart paketimi açacağım. Bu kart paketleri çok önemli. İyi, mavi çıktı. Gri en basiti. Sarı gayet iyi. Daha da sarısı olsaydı yine mavi çıktı. Bayağı güzel bir paket olmuş oldu bu. Bir mavi daha. Çıkan kartların çoğundan da bende varmış. O yüzden burada şöhret puanı diye bir şey var. Şöhret puanları için takaslıyorum o ekstraları. Bu şöhret puanları koleksiyon tamamlamak için kullanılabiliyor. Mesela üret diyor. 60 şöhret puanına bu kartı üretebiliyorum. Hala şu ikinci slot için uğraşıyoruz. O zaman oyuncumun gücü 400'den 800'lere belki artacak. Football Team tamamen ücretsiz. Sabitlediğim yorumdaki linkten bir hesap oluşturursanız çok sevinirim. Şimdi aksiyona devam edelim. Ve Bodrum'un 3. aksiyonu da kuzey doğuya doğru. Ve arkadaşlar inanır mısınız bilmiyorum, tam diyecektim. Bu kez o kadar şanslı değiller. Ok Roma'yı falan buldu ama şuna bakın.
<laughs> Nijer'e çarpıyor ok. Tam ortasındayız. Bu ok, bu sistem Bodrumspor'un başarısını istiyor nedense bilmiyorum. Bu kez de artı 3 bonusu hücuma gidiyor. En mantıklısı LKB 85 yapmak. Ve Bodrum'un şimdi 4. aksiyonu da Kuzeybatı. Yine bir ülke tutturdu Bodrum. O yönde de Fas var. Ve buradan gelen bonus da Gökhan Akkan'a gidiyor. O da 76'ya yükseliyor. Böylelikle de Bodrumspor 3'ten 3.5 yıldızlı bir takıma dönüştü. Ve şimdi 5. aksiyonlarında saldırı yönleri Kuzeydoğu ve o yönde de artık boş toprak kalmadığına göre Ajaccio var. Ajaccio Fransa 2. Liginde 2 yıldızlı bir takım ve maçı Bodrum kazanabiliyor. Son anda kazanmışlar 10 kişi kaldıktan sonra 55. dakikada. Bodrum için artık işler biraz daha zorlaşacak. Geliyorlar kuzeye. Ajaccio'dan da bu 67'lik sol beki alıyorlar ve bu da bu turdaki son aksiyonları Kuzeydoğu yine. Buna da ne desek ki, Bastia mı desek, Empoli mi desek? Hani farklı bir yönden gelip şuraya değmiş olsa ok, buna Bastia diyeceğiz. O yüzden bu Bastia olsun. Bastia da yine 2 yıldızlı bir Fransız 2. lig takımı ve Bodrum onlara karşı da kazanabiliyor. Bastia'dan da kadrosunu Ducroc'u katıyor. Ve şimdi Bodrum'u bir kenara bırakıp yeni takıma geçiyoruz. O takımda Espanyol oluyor. Yani bölgeden çok uzaklaşmıyoruz. Hemen batıda Espanyol ve onlara aksiyon sayısı yerine direkt bir saldırı yönü batı olarak çıkıyor. İlk bunu belirleyelim dedim. Ve o yönde de ilk Castellon'a çarpıyor ok. Espanyol şimdi bu maçı kazanırsa zarı atarız ve kazanıyorlar. Bunun sebebi arkadaşlar, hani kaybetselerdi boşuna zar atmayla uğraşmış olurduk. Aksiyon sayıları 5 çıktı. Bu şekilde kendim biraz daha az tekrarlamış gibi olurum. Bir de daha hızlanırız diye umuyorum. Espanyol Castellon'dan kimseyi almayacak ve <laughs> şimdi de Barcelona'ya saldırıyorlar. Barcelona derbisi ve kazanan taraf Barcelona oluyor. Lewandowski'nin 2 golüyle. Barcelona yalnızca toprak peşinde, Espanyol'dan oyuncu almıyor. Zar'dan şimdi onlar için de 4 çıktı. Yani Barcelona ikinci maçı için kuzeye gidiyor. O yönde de Huesca var. Barca onları da deviriyor. Huesca'dan da oyuncu almak yok tabi. Ve şimdi üçüncü maçları için de saldırı yönleri güneybatı. O yönde de Real Zaragoza'ya denk geldi ilk ve maçı Barcelona uzatmalarda alıyor. Zaragoza 3 yıldızlı bir takımda, onların oyuncuları da kurtarmıyor. Ve şimdi Barcelona son saldırısını Güneydoğu'ya yapacak. O yönde de daha dişli bir Villarreal var. Villarreal 4 yıldızlı bir takım ama kazanan taraf yine Barcelona oluyor. Ve bu kez oyuncu alıyorlar. Gerard Moreno yedeklere geçecek. Ek olarak bu ilk 11'de artı 1 alıyor turu başarıyla tamamlayabildiği için. Şimdi yeniden çarkımıza dönüyoruz ve Charlton Athletic çıktı. Bu kez Barcelona'dan alıyoruz başımızı, kuzeye gidiyoruz. Charlton Athletic Londra takımı yanılmıyorsam, hemen buradalar. Ve saldırı yönü de Charlton'ın batı. O yönde de şu Millwall arkadaşlar. Charlton 3. Millwall 2. lig takımı ve kazanan Millwall oluyor. Millwall'ın Charlton'dan oyuncuya ihtiyacı olmadığı için zarı atıyoruz ve 4 geldi. Aynı Barcelona gibi Millwall'ın ilk saldırı yönü de Kuzeydoğu. O yönde de Leyton Orient var ve Millwall bu 3. lig takımını da yeniyor. Onlardan da oyuncu almayacaklar ve 3. maçları içinde şimdi saldırı yönleri Güneydoğu. Millwall şanslı, kolay takımlara denk geliyor. O yönde de Gillingham var. Millwall yine kazanıyor.
Gillingham da bir 3. lig takımıymış. Ve şimdi son maçları içinde güneye gidiyorlar. Hafif de batı tabii. Şöyle oku koyduğumuzda arkadaşlar burada Brighton mı diyeceğiz yoksa Cannes mı diyeceğiz? Çünkü bu çizgi şuraya temas ettiği için burası hani birisi gelip buraya temas etse deriz Brighton. O yüzden burada Brighton'a saldırmaları bence daha mantıklı. Ve Brighton'a penaltılarda kaybediyorlar. Çok yaklaşmışlardı 4'te 4 yapmaya ama Brighton çok güçlü bir takım. Premier Lig ekibi kimseyi almayacakları için zarı attık, 6 çıktı. Şimdi onların da saldıracağı ilk yön kuzey oldu. Biraz da batı. O yönde de başka bir Premier Lig ekibi West Ham var. Kağıt üzerinde West Ham daha güçlü ve kazanan da onlar oluyor. Ve Brighton'dan da Ferdi'yi alıyorlar. Ferdi ilk 11'lerine yerleşti. 2 de geldi burada zardan. Sol bekleri Emerson 78'di, Ferdi 81. Güneybatı'ya gidiyorlar. Bu arada haritayı güncellemeyi unutmuşuz. West Ham şu toprakların sahibi. Şimdi başarıyla savunan takımı olmadı, yerinde bırakalım. Çünkü Brighton geldi. Buralarda savaş olduğunu farz edersek hani West Ham takıldığı yerde savaşı kazandı. Biliyorum sürekli kural değiştirmiş gibi oluyoruz ama bu konsepti yaptıkça daha mantıklı geliyor bazı şeyler. O yönde de Crystal Palace var. Crystal Palace da sağlam bir takım <laughs> ve maçı 3-0 kazanıyorlar. West Ham'ın burada 0 çekmesi çok garip oldu. Crystal Palace kadrosunu Muhammed Kudüs'le güçlendirecek ve onların da aksiyon sayısı 2 oluyor yine. Bakalım kime saldıracaklar. Logolarını oynatmadım. Kuzeydoğu çıktı. O yönde de Colchester United var. Ve Palace maçı 2-1 alıyor. Ve Premier Lig ekibinin ilk 11 artı birlenince de 4.5 yıldıza yükseliyorlar. Şimdi İngiltere'den belki ayrılacağız. Şarkımızı çeviriyoruz. Santa Clara geldi. Santa Clara Portekiz takımı arkadaşlar. Şu adadalar. Adalarını abartı büyük yapmıştım. Azores adaları yanılmıyorsam. Onların da saldıracakları yön ya doğu ya batı olur. Kuzey batı çıktı. Gerçi herhangi bir yöne saldırabilirlerdi de arkadaşlar. O yönde Bodrum'un toprağı var her halükarda. <laughs> Biz Bodrum'u en son Korsika adasında görmüştük. Bodrum oradan hemen Grönland'a geldi gemiyle. Santa Clara'nın gücü 3 yıldız. Bu arada Bodrum'a Bardi'yi ekledim. Geçen bölümden bu bölüme kadar Bardi transfer olmuştu Bodrum'a. Simüle ediyoruz ve penaltılarda kazanıyor Bodrum. Elenmeye hiç bu kadar yakın olmamıştı Bodrumspor. Santa Clara'yı ele geçiriyorlar. Ama Bodrum'u biz Grönland'da bırakacağız. Toprağını savunduğu yerde. Santa Clara'dan bu sol beki alacaklar ve onlar için de yeni aksiyon sayısı 3 oldu. Şimdi Grönland'dan da saldırı yönleri güneybatı. Bu ok Bodrum'u çok seviyor arkadaşlar. Acayip ballılar Bahamas'a denk geldi. Orada takım yok. Sadece bir artı 3'lük upgrade var. Tatile gittiler. Defansa çıktı. Perel'in 1 artı 3 alması yine mantıklı. Ve şimdi son aksiyonu için Messi'ye saldırabilir Bodrum, saldırmıyor. Saldırır mı orada koskoca Küba dururken? Bir saniye. Bu topraklar da zaten kendilerinin olduğu için biz renklerini değiştirmeyi unutmuşuz. Çünkü Las Palmas'taydı buralar. <laughs> Bu yönde şimdi Cayman Islands'a denk geldi. Bazı ülkelerin Türkçe isimlerini tamamen bilemiyorum, kusura bakmayın. Kayman Adaları mı? Neyse, her halükarda bir artı 3 daha elde ediyorlar. Gökhan Akkan'a gidecek. O da böylelikle 79'a yükselmiş oluyor. Şimdi Bodrum'un turu bitti. İlk 11 artı 1 almıyor. Çünkü ülke ele geçirince artı 1 alınmıyordu arkadaşlar. Bunu söylemiştim ilk bölümde. Mirandes'e geçeceğiz. Mirandes Atletico Madrid ve Real Madrid'in dibinde hemen. Ve onların da ilk saldırı yönü kuzeybatı. Mantıklı bir seçim. O yönde Burgos var. Avantajlı taraf sanki Burgos ama kazanan Mirandes oluyor. Burgos'tan da Curro Sanchez'i alıyorlar ve o aksiyon sayısı da 2 oldu. Ve hemen Real Madrid'in kuzeyinden de doğuya saldırıyorlar. Yani Deportivo Alaves'e. Ve maçı daha güçlü olan Alaves alıyor. Başarıyla topraklarını savunuyorlar. Alaves Mirandes'ten oyuncu almayıp 3 aksiyon sayısıyla saldırıya kuzeyden devam edecek. Tabi hafif de batı, o yönde de Eibar var. Eibar fena bir takım değil ama kazanan yine Alaves oluyor. Eibar'dan da Sergio Alvarez'i alıyorlar ve şimdi son aksiyonları içinde kuzeye gidecekler. Yine resmen aynı yön ve o yönde de Fransız ekibi Şampiyonlar Ligi takımı Brest var. Güçleri de 4 yıldız ve maçı da kazanıyorlar. Denizden gelen Deportivo'yu da <laughs> siliyorlar arkadaşlar. Onları toprağını ele geçirip Fransa'da bırakacağız. Fransa'nın plajında gerçekleşti çünkü savaş. Alaves'den 77'lik Jordan'ı alacaklar. Brest'in aksiyon sayısı da 3 ve bulundukları noktadan da ilk saldırı güneye olacak. Yani madem İspanya'dan toprak elde ettik, gidelim İspanya'ya. Deportivo La Coruña'ya saldırıyorlar. Deportivo da fena bir takım değil ama kazanan Brest oluyor. Kuzey İspanya'yı ele geçirmeye çalışacak Brest. Çok enteresan olacak bu bence. Hani belki bu yöne gitmeye çalışmak isterler. Ok eğer işlerine yararsa. Deportivo'dan kadrolarına Lucas Perez'i katıyorlar. Ve şimdi de yollarına doğuya doğru Racing Ferrol'e saldırarak devam ediyorlar. Ferrol 2,5 yıldız bir takım ve kazanan Brest oluyor yine. Ve böylelikle turları tamamlanıyor. Artı bir alıyor herkes. Şimdi Brest'i de geride bırakıp Mönchengladbach'a geçiyoruz. Tabi yine Avrupa'dayız. Mönchengladbach hatırlarsanız Newcastle'ın komşusu. Yani Newcastle gelip onlara komşu olmuştu. Tersinden bir Brexit yapmışlardı. Ve şimdi Mönchengladbach'ın saldırı yönü de <laughs> yani önce bir Düsseldorf'a, Köln'e karşı ısınsaydınız Gladbach. Direkt gittiler Newcastle'a. Mönchengladbach 4 yıldızlı bir takım ama Newcastle'ı deviremiyorlar. Geldikleri gibi de eğleniyorlar. Newcastle'ı burada savundukları bölgeye yerleştiriyorum. Mönchengladbach'tan Honora'yı alıyorlar. Şimdi ikinci bir kez Newcastle'a geçiyoruz. 5 aksiyon sayıları ve buradan da gidecekleri ilk yön Güneydoğu. O yönde Köln var ve maçı Köln 3-1 alıyor. 3 şut 3 gol. Haritadan Newcastle'ı Köln silmiş oluyor. 3,5 yıldız bir takımı vardı Köln'ün. Newcastle'dan Isak'ı alıyorlar. Şimdi Köln'ün aksiyon sayısı da 5'te kaldı. Bakalım ne kadar hayatta kalabilecekler. Saldırı yönleri güneybatı. Gayet ballı başladılar. Lüksemburg'u ele geçiriyorlar. Buradan bir artı 3 elde ediyorlar aynı anda orta sahaları için. Bu yüzden Kainz 79'a yükseliyor ve Lüksemburg'dan yine güneybatı Bu da çok enteresan bir ok ama sanki Standard Liège'e ilk daha yakın geçiyor. Ve kazanan Köln oluyor. Köln Liège'den oyuncu almıyor ve dördüncü saldırıları kuzeybatı. O yönde de Union Saint-Gilloise var. Ama Köln onları da yeniyor. Saint-Gilloise'un forvet hattı çok zayıftı. Defansı iyi, forvetleri kötü. Onlar da 3.5 yıldızlı. Köln stoper Burgess'la kadrosunu güçlendirecek. Bu da şimdi Köln'ün 5. aksiyonu güneye doğru oluyor. Hep en zorlu aksiyonlar sonda gelir. Burada da Stade Reims geldi. Ama kağıt üzerinde her şey eşit gibi ve maçı Köln rahat kazanıyor. Köln şimdi gelip Paris'e dayandı. Reims'den Junya Ito'yu alıyorlar ve ilk 11'leri de artı birleniyor. Takım 4 yıldıza yükseliyor. Şimdi sıradaki takımımız Kameratane. Baktım kuzeydelermiş arkadaşlar. Şu takımmış Kefum. Yani Norveç'teyiz ve saldırı yönleri güneybatı. O yönde de Sandefjord var. Her iki takım da oldukça zayıf. Kazanan Kefum oluyor. Sandefjord'dan Otoson'u alıyorlar. Sar'dan aksiyon sayıları 4 ve sıradaki saldırı yönleri de kuzey. Tam kuzeylerinde de Lillestrøm var ve maçı daha sağlam olan Lillestrøm kazanıyor. Kefum'dan Ali Sami'yi alıyorlar. Lillestrøm için aksiyon sayısı 2 ve saldırı yönleri de doğu çıktı. İstikamet şu takım Odd ve Lillestrøm onları da yeniyor. Odd'dan Fransson'u alıyorlar ve kadroları artı 1 alıyor. Şimdi yeni bir takıma geçme zamanı ve o takımda St. Johnstone oluyor. Çok uzağa gitmiyoruz. Bir saniye. Biz Bodrum'a İskoçya'daki toprağını vermeyi unutmuşuz. St. Johnstone da Bodrum'un komşusu. Bodrumspor her yerde tabii ve St. Johnstone'ın saldırı yönünde kuzey ve o yönde de Bodrum var. Ey dostum uyan, tatilin bitti. Şşt, bir şey mi dediniz kardeş? St. Johnstone İskoçya'nın en zayıf takımlarından biri ve maçı Bodrum rahat kazanıyor. St. Johnstone'dan da oyuncu almayacaklar. Ve şimdi Bodrum'un yeni aksiyon sayısı 2 oldu. Burada Celtic ve Rangers'a komşular. Ve şimdi saldırı yönleri ballı mı? Ballı. O yönde Dundee FC var. Onlar da 1.5 yıldız ama maçı Bodrum alıyor. Turunu tamamladığı için de ilk 11 artı 1 kazanıyor. Bu arada Bodrumspor'un rezerv oyuncuları bu kadar zayıf oldukları için burada görülen ortalama reytingleri çok zayıf kalıyor. Şimdi sıradaki takımımız Bristol City. Burada da Türkçesini söyleyeyim, Bristol City. Onların da saldırı yönü batı ama hafif kuzey. Logolarının tam ortasından Manchester United'ın toprağını tutturdular. Reytingler bu şekilde ve maçın kazananı Manchester United. United Bristol'dan oyuncu almayacak ve onların da aksiyon sayısı 2 çıktı. Çıkan yönü görüyorsunuz. Kaydım hafif donmuştu. Reading'e denk geldi ok arkadaşlar. Ve maçı yine United kazandı. Haritada da iyice Londra'ya ulaşabilmiş oldu. Manchester'ın ilk 11'i artı 1 alıyor tur başarıyla tamamladığı için. Ve şimdi yine takım değiştirme zamanı, çarkı çevirdik. Nacional Potos geldi. Ve o takımı bulabilmek için de Güney Amerika'ya geçiyoruz yeniden. Bolivya'dayız. Şurada Nacional Potosi ve onların da saldıracakları ilk takım Kuzeydoğularında. O yönde Jorge Wilstermann var. İki takım da benzer güçte ve kazanan Wilstermann oluyor penaltılarda.
Nasyonal'den Mansilla'yı alıyorlar. Onlar için aksiyon sayısı 3. Tam savaş sınırının üzerinden güney batıya saldıracaklar. Ve o yönde de Şili takımı Cobresal var. Yalnızca 1,5 yıldızlar ama maçı 3-1 kazanıyorlar. Madenciler topraklarını başarıyla savunuyorlar. Az önceki oyuncu da şimdi Cobresal'a geçiyor. Ve Cobresal için de aksiyon sayısı 2 çıktı. Ve ikinci maçları için de direkt doğuya gidiyorlar. O yönde de Real Tomayapo var. Adamlar üşenmeyip logolarına kuruluş tarihlerini full yazmışlar. Ve maçı da kazanıyorlar. Cobresal'ın forveti son anda penaltı kaçırmış. Batı Güney Amerika'da da bayağı bir toprak el değişti. Cobresal'dan 71'lik Valencia'ya geçecek Tomayapo'ya. Zar'dan da onlara 1 geldi. Bu şekilde ilk 11'leri artı birlenmiş oldu. Şimdi çarkımıza yine geldiğimizde Korona Kielce çıktı. Yeniden Avrupa'ya geçiyoruz. Korona Kielce tam şurada. Bu bölge bayağı bir aksiyon görmüştü bir ara. Onların da saldıracağı yön güney. Tam güneylerinde de Krakovya var. İki takım arasında Krakovya daha güçlü ama kazanan Korona Kielce oluyor. Krakovya'dan 69'luk forvet Kalman'ı alıyorlar ve aksiyon sayıları 5 çıktı. Bakalım Korona ne kadar yayılabilecek? Kuzeydoğu'ya gidiyorlar. Burada ok ilk Stal Mielec'in sınırına çarpıyor. İki kere belki. Şurada Stal Mielec ve kazanan taraf Mielec oluyor. Kielce'den işlerini yarayacak en iyi oyuncu Kalman. Şimdi bu zarda Mielec için 6 çıktı. Onların da ikinci maçı hemen güneydoğularındaki Puszcza'ya karşı olacak <laughs> ve maçı Puszcza kazanıyor. Mielec'ten Shikurin'i alıyorlar. Polonya'da savunan kazanıyor. Puszcza için 1 geldi. Böylelikle bu ilk 11 artı 1 alıyor. Ve sıradaki takımımız şimdi Nacional. Geri istikamet Güney Amerika Nacional Uruguay takımı. Hatta Uruguay'ın en iyi takımlarından. Saldırı yönleri güney. Çok enteresan bir saldırı yönü arkadaşlar. O yönde kimse yok diyecektim ama var. Şu şekilde resmiyete kavuşturuyoruz. Estudiantes ucundan ya da dibinden. Estudiantes'i ilk bölümde bayağı görmüştük. Ama maçın kazananı Nacional oluyor. Bayağı bir toprak elde ediyorlar burada. Nacional'in logosunu getirip en aşağı koyacağım arkadaşlar. Burada savaş gerçekleşti çünkü. Estudiantes'ten de Acuña'yı alıyorlar. Bu onların sol bek mevkisini artı 12 geliştiriyor ve Zar'dan da saldırı sayısı 1 çıktı. Şanslarına bu şekilde ilk 11 artı 1'leniyor. Güney Amerika'dan hızlıca ayrılıp Girona'ya geçiyoruz. Girona'da İspanya'nın kuzeydoğu ucunda Şampiyonlar Ligi takımı berbattılar. Şampiyonlar Ligi'nde saldırı yönleri kuzeybatı. Okun tam ortasından çizgi sanki Toulouse'un sınırına biraz daha yakın gibi. Girona 4,5 yıldızlı bir takım <laughs> ama maçı Toulouse alıyor 4-2. Şampiyonlar Ligi'ndeki berbat formları oyunda da demek ki sürdü Girona'nın. Sigankov Toulouse'a geçecek ve Toulouse'un aksiyon sayısı 6 oldu. Bakalım güçlenebilecekler mi? Saldırı yönleri <laughs> Batı ve batılarında Barcelona var. Joshua King'li Toulouse Barcelona'yı şok edemiyor. Zayt gol atmış ama King de atmış. Fenerbahçelilerin gücü yetmemiş arkadaşlar. Toulouse'un toprağını Barcelona ele geçiriyor. Andorra ortada kaldı. Barcelona savaştığı yere geliyor. Şimdi Sigankov bu kez de Barcelona'ya geçecek ve Barcelona'nın da saldırı sayısı 5 oldu. Ve ikinci maçları içinde Kuzeybatı'ya gidiyorlar. Ve o yönde de Pau FC var. Pau FC Fransa 2. liginde maçı Barcelona kazanıyor. Tabii Pau'dan kimseyi almadıkları için saldırı yönleri kuzeybatı yine. Bu kez de Bordeaux'ya saldıracaklar. Yalnız bir saniye, burada haritamızda bir hata oluşmuş. Bordeaux finansal sebeplerden dolayı Fransa'nın 4. ligine düşürülmüş. Ben hala 2. ligde olduklarını düşünerek eklemişim kendilerini buraya. En kolayı burayı Pau'nun toprağı sayarak Barcelona'yı biraz kuzeye çekeceğim. Ve şimdi 3. saldırıları için güney geldi. <laughs> Ve o yönde de arkadaşlar kim var biliyor musunuz? <laughs> Bodrum Spor. Bakalım şimdi bu Bodrum kadrosu Barcelona'ya kafa tutabilecek mi? Simülasyona veriyoruz ve Barcelona 3-0 kazanıyor. Bodrum'un serüveni de burada son buluyor arkadaşlar. Bakın ne kadar toprak Barcelona ele geçiriyor. Evet, bir 5 dakikamı falan aldı Bodrum'un tüm topraklarını Barcelona'ya geçirmesi. Şimdi Barcelona'nın logosu Kuzey Cezayir'de olacak. Buradan giriş yaptılar topraklara. 86'lık bir El Kabi Barcelona'ya geçiyor. Ve şimdi Barcelona'nın 4. aksiyonu Kuzeydoğu'ya doğru. Bulundukları noktadan o yönde Juve Stabia takımı var. Napoli'ye çok yaklaşmışlardı ve bu Serie B takımını da 4-1 yeniyorlar. Onlardan da oyuncu almadıkları için şimdi Napoli'nin komşusu oluyorlar. Bu da son aksiyonları için arkadaşlar <laughs> ve kuzey geldi. Ama hafif batısı da var, bakalım. Yani pek bir şey fark etmedi aslında. Napoli geldi. Buradan sınıra değdi Napoli'nin. Napoli 4.5 yıldızlı bir takım. İlk 11'lerini görüyorsunuz ve maçı simüle ettiğimizde Barcelona kazanıyor. Napoli'den Lobotka'yı alıyorlar ve başarılı tur sonucu da ilk 11'leri artı 1 alıyor. Barcelona'yı geride bırakıp şimdi El Ittihad'a geçiyoruz. Evet, Türkiye'ye geri yaklaştık. El Ittihad en son bıraktığımızda El Hilal'i yenmişti. El Ahli'yi de yenmişlerdi yanılmıyorsam. Burada Cristiano Ronaldo'yu görebilir miyiz? Göremeyeceğiz. Çünkü Riyad FC'ye karşı oynayacak El Ittihad ve zayıf rakibine acımıyor, 3-0. El Hilal'den aldıkları Cancelo 2 gol atmıştı. Riyad'da işlerine yarayacak pek oyuncu olmadığı için aksiyon sayısı 6 geldi. O yüzden saldırmaya devam edecekler şimdi ve Batı yani El Vehta'ya saldırıyorlar. El Ittihad 2-0 alıyor. El Vehta da en zayıf takımlardan biriydi. Onlardan El Yamik'i alacaklar. Yedek stoperleri 73'tü. O yüzden faydalı olur. Kuzey Batı geldi. O yönde de zayıf takımlardan biri var. Al Kolud. Onları da rahat geçiyorlar. Jackson Muleka gol atmıştı El Kolud için. Beşiktaş'tan buraya gelmiş demek ki. Onlardan da oyuncu almayacak El Ittihad Bu da dördüncü aksiyonları El Tavun'a karşı olacak. Bu takım 3 yıldız ve onları yenmek de sorun olmuyor. 78'lik El Mahdui geçiyor El İttihad'a ve şimdi bu turun son atağı hafif kuzeydoğuya Al Orabah'a doğru ve El Orabah çok yaklaşıyor ama penaltılarda kaybediyor. Meşhur tur sonu maçı zorlu geçiyor her seferinde her takım için ama El İttihad başarıyla tamamladı turunu. Türkiye'de oldukça yaklaştılar. El Orabah'tan Zuma geçiyor onlara ve ilk 11'leri de artı birleniyor. Şimdi İttihad'dan ayrılıyoruz ve geçeceğimiz takım Çaykur Rizespor oluyor. Yeniden Türkiye'ye dönüyoruz. Çaykur Rize kuzeye doğru giderse ballı. Bakalım nereye gidiyorlar. Çaykur'un istikameti doğu. O yönde de ballılar. Ermenistan'ı ele geçiriyorlar. Kafadan direkt kaleciye artı 3'ü kaptılar. Grbic 76'ya yükseliyor. Şimdi Çaykur Rize'nin de aksiyon sayısı 5 çıktı. Şimdi bakalım Çaykur Rize ne yöne gidecek? Kuzeye gitti. Bu arada ben oku çevirirken harita gözümün önünde olmuyor. Full ekran ok çevirmede oluyorum. Burada ilk anda Gürcistan sandım. Logonun tam ortasındayız yanılmıyorsam. Tam da ortasından çizgiyi çizdik. Yani şuradan böldüğümüz zaman bu Karabağ'a daha yakın gitti arkadaşlar. Çaykur Karabağ'a karşı oynayacak. Azerbaycanlı kardeşler için Karabağ'ın kadrosu bu şekilde. Ve kazanan da 10 kişi kalmasına rağmen Karabağ oluyor. Rize'nin kalecisi Girbiç'i alıyorlar. Karabağ için zarı attığımızda da aksiyon sayısı 2 çıktı. Burada kuzeye veya güneye giderlerse şanslılar ama batıya gittiler. Yalnız hafif kuzey olduğu için arkadaşlar Trabzonspor sanmıştım ama Türkiye'yi es geçiyor. Uta'ya saldırıyor Karabağ. Hatırlarsanız Uta 2 yıldızlı Romanya takımıydı ve Karabağ onları 3-0 yeniyor. Abi adamlar direkt gemiye bindiler Karadeniz'i görür görmez. Geldiler Romanya'nın ve Balkanların büyük bir toprağını ele geçirdiler. Uta'dan da şimdi 82'lik Dibuş'u alıyorlar ve ilk 11'leri de artı 1 gelişerek 3.5 yıldıza yükseliyorlar. Rize'den Ghezzal'ı almaları daha mantıklı olurdu. Şimdi buradan da kaleci geldi ama nereden bileceksin? Cordoba CF çıktı. Cordoba İspanya'nın ortasında, Sevilla'nın kuzeydoğusunda ve saldırı yönleri de kuzeydoğu. Leganes'e saldırıyorlar her türlü. Leganes çok daha güçlü olan taraf ve maçı da onlar alıyor. Cordoba'dan kimseyi almayacaklar. Leganes'in aksiyon sayısı bu. 1 oldu. Şanslılar. İlk 11'leri artı 1 alıyor ve reytingleri de 4 yıldız oluyor. Çok uzun kalmadık İspanya'da. Bir sonraki takımımız Gloria Buzau. Buzau'yu Romanya'da buluyoruz. Burada Karabağ'a saldırma ihtimalleri de var ama Petrolul'a saldırıyorlar arkadaşlar. Şu takıma. Petrolul kıl payı daha güçlü ama kazanan taraf Gloria oluyor. Petrolül'ün kalecisi Zima'yı alıyorlar. Şimdi zarı onlar için çevirdiğimizde 6 çıktı ve ikinci aksiyonları da kuzeybatıya Sepsi'ye karşı saldırmak olacak. Ve maçın kazananı yine Buzau oluyor. Sepsi'den de Dumitrescu'yu alıyorlar ve üçüncü saldırıları için de Kuzeybatılarındaki Cluj Üniversitesi'ne saldıracaklar. Ve bu maçın kazananı Cluj Üniversitesi oluyor. Buzağı'nın yeni aldığı kaleci geçecek Cluj'a. Ve Cluj için de zarı attığımızda 2'de durdu. İkinci aksiyonlarında da saldırı yönleri Güneydoğu. Karabağ çok yaklaşmıştı. Acaba Karabağ mı dedim ama Otelul Galati'ye saldıracaklar. Ve yine kazanan Üniversite Cluj. Galati'den 68'lik forvet Pop'u alıyorlar ve turlarını tamamlayabildikleri için de +1 gelişiyor kadro. Ve şimdi yine takım değiştirdiğimiz zaman istikamet Yunanistan. PAOK'a geçeceğiz arkadaşlar. PAOK'un Galatasaray'a, Başakşehir'e, Karabağ'a, Barcelona'ya bile saldırma ihtimali var. Bakalım hangi yöne saldırıyorlar? Biz ilk tanışa saldıralım, AEK'ya saldıralım dediler. AEK solda, PAOK sağda. AEK biraz daha güçlü gibi. Ve bu derbiyi PAOK kazanıyor. Forvet Garcia'yı alıyorlar. Şimdi onlar için de aksiyon sayısı 6. Bayağı bir aksiyonda bulunacaklar. Saldırı yönleri Kuzeydoğu ve o yönde de Karabağ denk geldi. Acaba dedim Galatasaray mı? Bu da 3. bölüm için güzel bir kapanış noktası oldu. Harita için grkn.shop'a göz atabilirsiniz. Haftaya cumartesi yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.